Dünya hızla değişiyor. Alışkanlıklarımız, tutumlarımız farklılaşıyor ve hızla alışıyoruz her şeye. Garipsemiyor, kabulleniyoruz. Cep telefonunun gelişini biliyorum. Fakat bizim eve gelmemiş olan televizyon dün gibi gözümün önünde. Toplanırdık evlerde televizyon seyrine. Bizim kuşak aynı dizileri konuşuyor. Dallas, Hanımın Çiftliği, Cumartesilerin vazgeçilmezi, Kara Şimşek. Pazar günlerinin kovboy filmleri ve her gece yarısı saat on ikide İstiklal Marşı ile vedalar. Televizyonunuzu kapatmayı unutmayın. Esen kalın. <laughs> Siyah beyazdı her şey. Market reyonları yoktu. Mahallenin bir bakkalı olurdu. Üç çeşit çikolata, tek çeşit lokum, açık gofret. Evin hesabına yazdırırdık. Eğlence için kazı kazanda bol bol leblebi tozu çıkardı. Ufak poşetlerin içinde. Farklıydı komşuluklar. Herkes, herkesin evinde ne var biliyordu. Akşam ezanı ile sokaklar boşalır, bakkallar bir daha açılmazdı. Kapı önü kahkahaları unuttururdu. Yemek hazırlarken ekmeğin, tuzun, yağın eksik olduğunu. Seslenmeler olurdu. Ekmek almamışım, sende fazla var mı? Kapı kapı toplanırdı eksikler. Kokusu yayılınca yemekler evlerden evlere paylaşılırdı. Tüm mahallede çatal kaşık sesleri yayılırdı. Kapılar yatma vakti kilitleniyordu. Yalnızlık diye hiçbir şey yoktu. Kapısı açılmayan küslükler yoktu. Gaz lambası hala evlerin vazgeçilmeziydi. Çok gece ders çalışmışızdır isinin altında. Herkesin karakterine göre isimler takılmıştı ve <laughs> sus duyacak mimikleriyle gülüşler. Önlük siyah ve beyaz yakalıktı. Kitaplar büyüklerden kalmaydı. Oyuncaklar hep yabancıydı. Heves ettiğimiz sokak oyunları sonrası azarlar. Ayakkabılar eskimesin endişesiyle aile reislerinin çabası. Ama mutluyduk. Yüz metreden arabayı görünce geçmesini beklerdik. Koşturmamız kaldırım kenarlarındaydı. Oysa sayılıydı arabalar.
Renklenmeye başladı televizyonlar. Biz de renkleniyorduk. Ansiklopedi karıştırırken erişemiyorduk hiç bu kadar kolay istediklerimize. Hep bir zaman vardı. Gün gün büyüyorduk değişimin içinde. Konuşurken hayal ettiğimiz her şey şimdilik avuçlarımızın arasında. Ulaşamadığımız dünya şimdi bizimle. Hepsine sahip olduk. Sayılı olan her şey şimdi sayılmaz oldu. Renk renk her şey. Değişiyoruz. Ve insanlığı unutuyor, kapılarımızı kilitli tutuyoruz. Kimse seslenerek gelmiyor artık. Seslenmiyor peşimizden isimlerimiz. Sonda hep ekler var. Lakaplar çoktan tarih oldu. Bey ve hanımefendiler çoğaldı. Bildiğimiz beylikler herkese mal oldu. Yalnızlaşıyoruz. Beylikler hiç bu kadar yalnız değildi oysa. Hanımların kapısı arşınlanıyordu. Başımız göğe erdi desem yeridir. Uçmak hayal değil artık. Zenginlikten çoktan çıktı. Konfor için yapılmayan hiçbir şey kalmadı. Daha büyük odalar, büyük dolaplar. Herkese ayrı oda ve ayrı yalnızlık sunulurken bununla övünür olduk. Eskimeyen bir şey kalmadı hayatımızda. Biz de eskiyoruz. Yıpranıyoruz bu koşuşturma ve yalnızlığın, bu köleliğin içinde. Çocukluk belki dans etmek, oynamak. Biz bunu yapamıyoruz. O zaman ne için yaşıyoruz? Takılmıyor değil kafamıza deli deli sorular. Ve bu saatten sonra kim kimi yargılar? Adı üstünde. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun bize. Çok geçmiş olsun. Bir Hüseyin Erdinç şiiri.